Merhaba arkadaşlar, Birsence Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hepinize sağlıklı, hayırlı günler diliyorum. Allah işinizi rast getirsin. Bugünkü örgü anlatımımda bu gördüğünüz patiğimin yapılışını sizlerle paylaşacağım. Yine gördüğünüz gibi çok şık ve çok güzel oldu. İnşallah beğenir, sizler de yaparsınız arkadaşlar. Bu patiğim yine otuz yedi otuz sekiz numara ayaklara göre oldu. Sizler daha büyük yapmak isterseniz şuradan bir sıra daha fazla yapıp bu sıralarda birer sıra fazla örerseniz otuz sekiz otuz dokuz numara ayaklara da olacaktır arkadaşlar. Beni izleyip abone olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Abone değilseniz abone olursanız, beğeni de yaparsanız çok memnun olurum. Şimdi geçelim patiğimin yapılışına. Patiğimi örmek için şöyle Ayaz marka simli kristal ipim var. Ee, iğne ipliğim var. Bir de şöyle taş boncuğum var. Yine her zaman bu boncuklardan patiklerime süs yapıyorum. Beni izleyenler bilir. Bunu da böyle yaptım. iki numara bir yetmiş beşte tığım var arkadaşlar. Şimdi on iki zincir çekerek başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tığın başına doladım. bir, iki, üçüncüye batarak trabzan yapmaya başlıyorum. Şöyle arkadaşlar, her zincirin üzerine bir trabzan yapalım. Şu on tane trabzan yaptım. Şu son e, zincirime iki tane daha yapıyorum. Artırmaya başlıyorum hemen burada. Hiç zincir çekmeden iki tane daha yapıyorum. Aynı yere dört tane trabzan yapıyorum. Bu patik ucumda arada zincir çekmedim arkadaşlar. Gerisini tekrar on tane daha trabzan yapıyorum karşısına. Bu karşılıklı on trabzan yapıyoruz. Arada dört yaptık. on dört trabzan oldu. Öbür uca kadar devam ediyorum. Bu uca kadar devam trabzan yaptım. dört tane de burada aynı yere trabzan yapıyorum.
iki, üç, dört. dört trabzan yaptıktan sonra devam ediyorum. Trabzanların başına batarak öbür uca kadar trabzan yapıyorum. Bu uca kadar geldim. Burada dört tane yapmıştık aynı yere. Bunun ikisini örüp aynı yere tekrar dört tane daha trabzan yapıyorum. iki oldu, üç, dört. Yine öbür uca kadar trabzan yapmaya devam ediyorum. Bu tarafta da dört yine artıracağım arkadaşlar. Burada yine dört artırma yapmıştık. İkisini ördük. Aynı yere dört tane trabzan yapıyorum. Şöyle patiğimizin ucu oluştu arkadaşlar. Bu şekilde iki kenarda dörder artırarak dört sıra örelim. Şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci sırada modeli başlıyoruz. Patiğimin ucunu tamamladım arkadaşlar. Bu beşinci sıra şimdi dört sıra trabzandan sonra beşinci sırada birer artırma yaptım. Şöyle bir yere bir daha battım aynı yere. Tekrar bir trabzan daha yapıp burada şimdi modeli başlayacağım. Patiğimde kırk dört trabzan var arkadaşlar. Sizin eliniz sıkı ise kırk altı kırk sekizde yapabilirsiniz. bir, iki, üç, dört zincir çekip bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. dokuz tane trabzan yapıyorum. dokuz trabzan yaptıktan sonra dört zincir çekiyorum. Bu taraftan da bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bu sıra sonuna kadar trabzan yapıp geliyorum. Bir sıra trabzan yaptım. Burada dört zincir çekmiştik. Onun üzerine dört trabzan yapıyorum. iki, üç, dört. dokuz trabzanlara devam ediyorum.
Buradaki zincirlerimin üzerine de dört trabzan yapıyorum. Şöyle birinci sıramızı tamamladık. Bunu yine buraya kadar trabzan yaparak devam ediyorum. Sıra sonuna kadar trabzan yaptım. İkinci sıramızda beş zincir çekiyoruz. beş zincir çekip dokuz trabzana devam ediyoruz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz trabzan ortada devam götüreceğiz arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Bu sıramda da yine burada da beş zincir çekip trabzan yapıp tekrar beş trabzan yapıyorum zincirimin üzerine tekrar devam ediyorum. Öbür sıramda altı zincir çekip altı trabzan yapıyorum üzerine. Sonraki sıramda yedi zincir yedi trabzan, sonrakinde sekiz zincir sekiz trabzan yapıyorum. sekizden sonra taban yapmaya geçiyorum. Bunu böyle örüp gelelim. Patiğimin ön tarafını, uç kısmını tamamladım arkadaşlar. Şimdi tabanına geçiyorum. Burada son iki tane trabzan kalınca ikisini birlikte örüyorum. Şöyle bir örüp bir daha örüyorum. İkisini birlikte çektiriyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Geri dönüyorum. Öbür tarafa kadar trabzan yapıyorum. Bu tarafa gelince de aynı şekilde iki tane birlikte iki trabzan yapıp birlikte çektiriyorum. İki zincir çekip geri dönüyorum. Bu işlemi de bir dahaki sıramda yapıyorum. Bir burada, bir burada, iki sırada yapıyorum. Gerisini devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da böyle iki kere eksiltip bir kere eksiltip bir, bir kere daha eksilterek şu işlemi görüyoruz. Burada eksiltmesek düz gidecek tabanımız. Eksilttiğimiz için biraz alttan gidiyor. Bu işlemi yapalım. Ondan sonra iki kere eksilttikten sonra sekiz sıra örüyoruz toplamı. sekiz sırada trabzan yapalım. Şimdi iki sıra oldu burada. altı sıra daha örelim. sekiz sıramı ördüm arkadaşlar. Bu dokuzuncu sıramda zincir çekiyorum. on beş tane zincir çekiyorum buraya.
beş, altı, on dört, on beş. on beş zincirin üzerine on iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üçüncüden çıkıyorum. Zincirimin üzerine on iki trabzan yaptıktan sonra devam ediyorum trabzan yapmaya öbür uca kadar. Bu tarafta da on beş tane zincir çekiyorum. on iki, on üç, on dört, on beş. Geri dönüyorum. on iki tane trabzan da bu zincirimin üzerine yapıyorum. on iki trabzanımı tamamladım. Devam ediyorum. Sıra sonuna kadar trabzan yapıyorum. Sıramı da tamamladım arkadaşlar. Bunu böyle şimdi bütün trabzanları sekiz sıra örelim. Ben şurada şimdi iki sıra oldu. Bu taraf sekiz sıra olana kadar örelim. sekiz sıramı tamamladım arkadaşlar. Şimdi bu dokuzuncu sıram. dokuzuncu sırada da yirmi bir trabzan yaptım. Toplamda kırk sekiz trabzan var patiğimde. yirmi bir trabzandan sonra altı trabzan sık iğne yapıyorum burada. dört, beş, altı. altı sık iğneden sonra başa kadar trabzan yapıp geri geliyorum. Bir sıra gidip geldim arkadaşlar. Şimdi trabzanlardayım. Son trabzanımı çakma trabzan yapıyorum. Şimdi burada altı sık iğne var. Onları topluyoruz üçer üçer. Burada aynı yere batıyorum bir daha. iki, bu tarafı üç yapıyorum onun için. Şöyle patiğimi ikiye katlıyorum. Sık iğneyle birbirine sabitliyorum, tutturuyorum.
Böyle hanımlar, bunu sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Son batmalarımı yapıyorum. Patiğimin düzüne çeviriyorum. Buradan başlayıp şu uca kadar sık iğne yapıyorum patiğimin ucunu. Buradan şuraya kadar da sık iğne yaptım arkadaşlar. Bir kere battım, bir daha batıyorum buraya. on sekiz tane zincir çekeceğim. iki, on yedi, on sekiz. on sekiz zincir çekip bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip beşinciye battım. bir, iki, üç, dört de bu tarafta kalıyor arkadaşlar. Şimdi on sekiz zincir daha çekiyorum. üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz zincirimi patiğimin öbür ucuna sabitliyorum. Bir daha batıyorum. Şimdi buraya kadar da sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi de tamamladım. Şimdi burada sık iğne yapmıştık. Onun üzerine oya yapıyorum. üç zincir çekip dibine batıyorum. iki kere sık iğne yapıp tekrar üç zincir çekip dibine batıyorum. Bu tarafı oyamı tamamladım. Zincire geldim. Zincirimin üzerine on sekiz tane trabzan yapıyorum.
on sekiz trabzan yapıp geliyorum. on sekiz trabzanı yaptım zincirime. Şuraya batıyorum arkadaşlar. Buraya batarsak biraz ince görünümlü oluyor. Şuraya dibine batıyorum. üç zincirimin bir sık iğne yapıyorum. Tekrar zincirin içine üç sık iğne yapıp üç zincir çekiyorum. üç tane daha sık iğne yapıyorum. Tekrar bu tarafa dibine batıyorum. Bu zincirimin üzerine de on sekiz trabzan yapıyorum. on sekiz trabzan da bu tarafa yaptım. Dibine batıyorum. üç zincir çekip tekrar dibine batıyorum. Burada bu tarafa da oyamı yapıyorum. Patiğimi tamamladım arkadaşlar. Şimdi boncuklarını kesiyorum. Burada da ikişer ikişer kesip şuralara dikiyorum bunları iğne iplikle. Bunları böyle dikip geliyorum arkadaşlar. Bu bayağı sürüyor.
Patiklerimi bitirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok şık oldular. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir, yaparsınız. Beğendiyseniz beğeniye basıp bana da abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.